Kazım hiç geciktirmiyorsun. Hemen bu Kuzey Saklı'yı alıp buraya getirtiyorsun. Kolluğa haber ver. Ama bak karakola gitmeyecek, direkt buraya gelecek. Anlaştık mı Kazım?
Savcım yalnız Kuzey Saklı'nın duruşması görüldü. Bir yanlışlık olmasın.
Yapma ya.
Estağfurullah, ben unutmuşsunuzdur diye.
Ya sabır ya. Sen kolluğu gönder, tamam, hastaneye. Direkt oraya gitsinler. Güzel bir şekilde savcım rica etti de. Sivil olsunlar hatta. Mukavemetle falan karşılaşırlarsa da engellesinler. Hadi.
Emredersiniz.
Nereye gidiyorsun Kazım, nereye bunu almadan?
Vay vay ya, kimleri görüyorum. Sonunda karşıma çıkacak cesaret topladın mı?
Topladım. Nasılsın?
Sana ne?
Baban gelmiş buraya. Her şey yolunda mı?
Dalga mı geçiyorsun hoca? Sana ne benim babamdan?
Mesele baban Kuzey.
Ne diyorsun ya hoca? Babamla ne ilgisi var mevzunun?
Tanıdın mı bunu? Tanıdın değil mi?
Uyku kaçıran cinsten bir ilaç işte, ne var?
Doktorum ben. Bunun ne olduğunu biliyorum tabii ki. Bu senin küçümsediğin ilaç çok ciddi derecede bağımlılık riski taşıyan bir uyarıcı. Babanın senin zekanı kullanmak için bunu sana verdiğini biliyorum.
Saçmalıyorsun. Babam öyle bir şey yapmıyor. Ben de bağımlı falan değilim.
Değilsin, evet. Ama bunu kullanmaya devam edersen olabilirsin. Hem de bir anda. Hiç anlamazsın bile. Mesela şu an gözlerimin içine bakarken cebimdeki ilacı düşünüyorsun değil mi? Ben görebiliyorum. Bağımlılık işte bunun çok daha ileri seviyesi. Öyle düşün. Başka hiçbir şey düşünemez olursun. Ne matematik, ne sayılar, ne evin, odan, babaannen, hiçbir şey. Bütün hayatın avuçlarının içerisinden sabun gibi akıp gider. Anlamazsın bile. İşte tam olarak bu yüzden sen dışarıya çıkıp bağımlı olma diye seni korumaya çalışıyorum Kuzey. Babam belki de bu ilaçları sana verirken bilmiyordu bağımlı olabilme ihtimalini ama ikimiz de çok iyi biliyoruz ki o kendi çıkarlarını senden çok daha fazla önemsiyordu. Değil mi?
Zor bir çocukluk geçirdin. Biliyorum. Erken büyümek zorunda kaldım, farkındayım. Ama sen bir çocuksun. Ve ben seni korumak zorundayım. Anladın mı beni?
Sen yalancısın.
Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim. Hiçbir zaman. Herkes karşımda şu an, biliyor musun? Herkes. Neden seni buraya getirdim tekrar diye herkes soruyor. Başhekim, doktor arkadaşlarım, savcı, herkes, herkes bana karşı. Tek bir sebebim var. O da seni korumak. Başkaca da bir niyetim yok. Anladın mı?
Ben çok iyi biliyorum sebebini. Sen senin hastalığının öğrenilmesinden korkuyorsun hoca. O yüzden geldin değil mi buraya da? Çok geç. Herkese kanıtlayacağım senin nasıl bir hasta olduğunu.
Yap. Ne istiyorsan yap. Tamam. Benden sana açık çek. Özgürsün. Ben yine de seni korumaya devam edeceğim. Tamam mı? Kuzey, sen çok özel bir çocuksun. Çok özel bir çocuksun. Lütfen bunu unutma. Ve yalnız değilsin. Bunu bir düşün. Beni nerede bulacağını da biliyorsun.
Gel.
Savcım Kuzey Saklı'yı getirdiler.
Al içeri. Ha Kuzey gel. Gel gel gir içeri. Gel şöyle geç otur ya. Rahat ol.
Çay içer misin?
Yok, iyi böyle, teşekkür ederim.
Tamam bak ben seninle bir konuşmak istedim. Yani öyle korkacak, çekinecek bir durum yok. Tamam, rahat ol yani. Şimdi bugün baban geldi. Onunla bir konuştuk, tanıştık. Senin böyle işte söylediklerini anlattı biraz. İşte bazı iddialarım varmış Nilüfer Toska ile ilgili. Ben direkt senden bir dinlemek istedim. Anlat bakalım. Kuzey Saklı. Doktor Nilüfer Toska hakkında ne biliyorsun? Neye şahit oldun?